Kız Emine, sen ne kesip duruyorsun orada?
Tas kebabı tarifi kesiyorum Nurten Hanım. Haluk Bey et yemeklerini seviyor ya, bir ara yaparım.
Aman tas kebabı tarifini de gazeteden mi keseceksin? Ben restoran işletiyorum. Sen o tarifleri bana soracaksın. Ben çok güzel tas kebabı ederim.
Ama bu değişik bir tarif Nurten Hanım.
Ama kuş mu kondurmuşlar? Ben kalkayım gari. Küçük Menderes dükkanda yalnız. Hadi bakayım.
Otursaydın Nurten Hanım.
Yok giden. Anca baksın saat kaç oldu kızım? Kaçtan beri burada oturup duruyor. Hadi bakayım.
Kapıda çaldı.
Kapıda çaldı seni.
Ha, Tom ve Jerry geldi.
Selamünaleyküm Nurten yenge, hoş geldin.
Asıl siz hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz bakayım?
Aman ne yapacaklar? Yiyorlar, içiyorlar, yan gelip yatıyorlar işte. Yıllardır hep aynı iş.
Adamı hasta etme Emine.
Yalan mı? İkiniz de asalaksınız. Nefes alırken içinize alıp çektiğiniz oksijen bile haram size. Bu dünyadan bir Hüseyin eksilse kim üzülecek ki?
Allah Allah. Kavga etmeyin canım, olur mu? Ayıp. Ha şunlara bak gari. Hadi bakayım ben gidiyorum.
Hadi güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Selam söyleyin, iyi günler.
Hadi Allah'a ısmarladık bakayım.
İyi akşamlar Nurten yenge.
Selam söyle.
Niye çağırdın bizi yenge?
Elektrik faturası ödenecek. Bekleyin de getireyim.
Baltayla kesen kadın. Allah Allah.
Ne oldu lan?
Ya Hüseyin abi şuraya bak ya.
Ne oğlum, okusana.
İşsiz kocasını uyurken baltayla kesip ince ince doğrayan cani kadın pişman değilim dedi.
Vay be! Ne manyak karılar var. Allah'tan bizim Emine sadece söyleniyor oğlum.
Abi vallahi seni uyuz etmek istemem ama Emine yenge bu yazıyı niçin kesmiş olabilir?
Nefes alırken içinize çektiğiniz oksijen bile haram size. Bu dünyadan bir Hüseyin eksilse kim üzülür ki?
Meto?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayrola patroniçelerim? Nedir bu neşenizin sebebi?
Yılbaşında kafeyi açmıyoruz Meto.
Aa.
Ekip olarak Uludağ'a gidiyoruz.
Aa, ekip olarak mı? Üçümüz mü?
Hayır, Melis ve ben gidiyoruz.
Ama Ekip olarak dediniz.
Ya sen hep demiyor musun Alex'le ikiniz çok iyi bir ekip oldunuz diye? Onu kastettim ben. Biletlerimizi aldık şimdi, oradan geliyoruz. Ay çok güzel olacak Melis. Kayak yapacak ben.
Ya iyi de ben ne olacağım ya? Ben ne olacağım?
Tamam dur. Sen de geleceksin. Burayı erkenden kapatacaksın. Ondan sonra serbestsin. Yılbaşında çalışmıyoruz.
Yani siz kayak yapacaksınız. Ben de babaannemle tombala oynayacağım ha.
Ne yapalım?
Bu kadın resmen kafaya koymuş Şükrü. Beni katledecek.
Kesin. Büyük bir ihtimalle de bu kadının planını uygulayacak abi.
Bana bak oğlum. Yıllardır koynumuzda yılan beslemişiz.
Allah'tan çabuk uyandık Hüseyin abi. Yoksa 3 gün sonra Yakup'la kahvede helvanı yiyor olacaktık.
Doğru konuş Şükrü. Bu ülkede bir Hüseyin kolay mı yetişiyor?
Kolay yetişmez. Hüseyinler, Şükrüler öyle kolay kolay yetişmez abi.
Alın bakalım faturayla parayı.
Peki karıcığım.
Bugün son günüymüş. Ödenmesi lazım.
Sen merak etme hayatım. Ben gider hemen yatırırım.
Hüseyin ne bu böyle hayatım hayatım?
Ne oldu ki hayatım?
Ya ben senin nereden hayatını alıyorum be?
Tamam karıcığım, sinirlenme dedim ya, hemen yatıracağız Şükrü.
Bana bak Hüseyin. Sakın parayı harcayın falan demeyin yoksa gebertirim ha.
Gebertir misin?
Ha?
Gebertirsin karıcığım.
Diyelim ki Hüseyin abiyi geberteceksin. Hangi alete uygun görürsün yenge? Mesela balta.
Şükrü ne diyorsun sen ya? Saçma sapan konuşuyorsun.
Kızma karıcığım, misal yani.
Şişt, bana bak Şükrü. Bu beygir mühendisi Hüseyin neden böyle karıcım marıcım diye böyle konuşuyor benimle? Para mı isteyeceksiniz yoksa?
Olur mu öyle şey hayatım? Ben sana her zaman karıcığım demez miyim?
Demezsin tabii. Her zaman adamı hasta etme ne dersin. Hadi hadi güle güle. Sizle mi uğraşacağım ben? Hadi. Çabuk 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 çabuk. İşim gücüm var. Karıcımmış, hayatımmış, oymuş buymuş.
Durumun sakat görünüyor Hüseyin. Bir kadın böyle bir haberi gazeteden keserse ondan tırsacaksın.
Acaba polise mi gitsem Şükrü? Durum böyleyken böyle diyeyim. Karım beni öldürecek diyeyim. Koruma altına alın beni diyeyim.
Ortada daha bir suç yok ki Hüseyin abi. Polis ne yapacak?
Adamı hasta etme Şükrü. Emine beni öldürdükten sonra mı şikayetçi olacağım?
Merak etme Hüseyin. Sen öldükten sonra biz şikayet ederiz. Gözün arkada kalmasın.
Yandım ben, yandım.
Maalesef öyle Hüseyin abi. Şimdiden vasiyetini hazırla diyeceğim ama birisine bırakacağın bir şeyin de yok ki.
Baylı şu çay borçlarını öde Hüseyin. Öbür tarafa borçlu gitme.
Ben can derdindeyim, bu çay derdinde ya.
Vay be. Kim derdi ki Hüseyin abimin son çayını kendi ellerimle vereceğim.
Moralimi bozma Yiğido. Yaylan.
Bence yapılacak tek bir şey var Hüseyin abi.
Nedir o Şükrü?
Gece yengeyle uyurken çok dikkatli olacaksın. Tavşan uykusuna yatacaksın. Bir gözün açık olacak, öbür gözün kapalı.
Böyle uyunur mu Şükrü?
Yarı uyuyacaksın Hüseyin. Ayı gibi kış uykusuna yatmayacaksın işte.
Evde ne kadar kesici alet varsa hepsini yok edeceksin Hüseyin abi. Balta, bıçak, satır.
Yenge kafaya koyduysa ne yaparsan yap Hüseyin abi. Hepsi boşa.
Fıstıklı mı istersin, fıstıksız mı Hüseyin?
Neyi?
Hüseyin'in helvasını. Hüseyin öldükten sonra helvasını fıstıklı mı yapacağız, fıstıksız mı?
Dalga geçmeyin lan!
Ne oldu buna böyle Yiğido? Malak gibi yatıyor.
Bilmiyorum abi. Geldiğinden beri uyuyor.
Hüseyin, horlama oğlum, müşterileri kaçıracaksın. Kalk.
Ne diyorsun lan?
Kalk diyorum, kalk.
Neresi burası?
Bir çay ver şuna da kendine gelsin. Akşam uyumadın galiba Hüseyin.
Gözümü bile kırpmadım Yakup. Emine'yi kolladım hep.
Ha şu mesele. Bak faydasını görmüşsün. Yaşıyorsun hala.
Espri yapma Yakup. Bana bir kahve yap.
Yapıyorum Hüseyin abi. Ölecek olan bir abimizin son isteğini yerine getirmek bizim işimiz.
Yiğido, kırdırma kafanı.
Allah'ım sana şükürler olsun. Hüseyin abim hala yaşıyor.
Al birini vur ötekine ya. Siz nesiniz ya? Gidin lan başımdan. Bu nereye kadar böyle gidecek Şükrü? Geceleri uyuyamayacak mıyım ben bir de?
Seninki de hayat mı be Hüseyin? Her gece ölmektense bir kere ölmeyi tercih ederim.
Ne yapacağız peki Yakup?
Çık yengenin karşısına delikanlı gibi öldüreceksen öldür de.
Yatamam derse?
Bir kere ölürsün işte Hüseyin abi. Her gece ölmektense.
Aslında haksız sayılmazlar Hüseyin abi. Gidip yengeyle konuşalım açık açık.
Konuşalım mı?
Evet abi, planını biliyoruz diyelim. Savcılığa haber verdik. Hüseyin abime bir şey olursa senden bilecekler diyelim.
Aha Emine yenge elinde baltayla geliyor.
Emine baltayla mı geliyor?
Evet.
Bana bak. Burada olduğumu söylemeyin sakın.
Çık çık, şaka yaptım, çık.
Nurten Hanım sağ olun, iyiyim ben de. Ben şey için rahatsız ettim sizi. Hani geçen gün ben bir gazeteden böyle tas kebabı tarifi kesiyordum da... Hani siz benim çok güzel bir tarifim var demiştiniz ya. Onu isteyecektim ben sizden. Evet evet, kaybettim de ben onu. Heh. Tamam. Hoş geldiniz yavruyla katil. Yok ben size demedim, dinliyorum ben sizi, dinliyorum. Evet. Etler alınacak. Aa, nasıl keseceğiz onları? Ha böyle ince ince keseceğiz. Kuşbaşı, kuşbaşı. Kuşbaşı gibi. Yok yok çok güzel keserim ben, siz merak etmeyin. Ben böyle bıçağı yeni bile ettim ben. Çok güzel keserim.
Abi yenge kafaya koymuş. Kesin seni öldürecek. Bana bak, sakın uyuyayım deme. Uyursan ölürsün.
Haklısın. Su uyur. Hüseyin uyumaz.
Evet, bıdıklan düdük. Hangi sebepten dolayı geldiniz?
Seninle açık açık konuşmaya geldik yenge.
Neyi açık açık konuşacaksınız?
Hüseyin abimi kesip kebap yapmak istediğini biliyoruz.
Ne?
Hiç inkar etme Emine. Planın elimizde.
Buyur abi.
Ne planı be?
Kocasını uyurken baltayla doğrayan kadının haberini kesmişsin Emine.
Ama birazdan polise gidip her şeyi anlatacağız yenge. Hüseyin abimin kılına zarar gelirse senden bilecekler. Haberin olsun.
Ne baltası ne kadını ya? Aa işte bak. Bu tas kebabı tarifi. Ben de kaç gündür bunu arıyordum.
Tas kebabı tarifi mi?
Ya arkasındaki tas kebabı tarifini görmediniz mi?
Ne yani? Sen şimdi Hüseyin abimi öldürmeyecek misin yenge?
Temiz bir dünya için bataklığı kurutmak lazım. Ancak o zaman kurtuluruz asalaklardan.
Karıcığım, biliyordum beni çok sevdiğini. Canım benim.
Aman çekilin sen git. Üf.
Kalk abi.
Hadi kaldır şunu, kaldır kaldır. Bak yastığı da.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.